Güneşe yasla ve bekle, namelerim gelir bu akşam.
O sevgi en başta benim hakkımdı.
Sola dönmeye hazırlanın.
Biricik sevdiğim ben olmalıydım. Gönlüne başkası girmemeliydi.
Sola dönün.
Tanrı'dan dileğim ben olmalıydım. O sevgi en başta benim hakkımdı. Biricik sevdiğim ben olmalıydım. Gönlüne başkası girmemeliydi. Tanrı'dan dileğim ben olmalıydım.
Uyarı, hız
Yalan bir yağmur gibi, özleme kadar ıssız, sararırken bıraktın, dallarım dayanıksız, nefes gibi, solumak kadar ıssız, gelmedim, buralar fazla ıssız, yabancıyım gözlerine, bir yalancıya aşık bak, çökerim dizlerine, hata yapmak her defada, güvenip hislerine, zor geliyor, basmamak izlerine, vururken avuçlarda sahile, usandırdın, gelemem bir yana. Işıklarımı söndürdün, yine de döndürdüm, gelirsin diye. Şu yaşları gözümden süzersin diye. Bir gün biz oluruz, kurursa huyun, kim bilir değişir yüzün, uzar mı boyun. Bulursun beni adını kazıdığım o bahçede. İstersen gelme gülüm, ben yine buyum.
O sevgi en başta benim hakkımdı. Biricik sevdiğim ben olmalıydım.
Uyarı, lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Uyarı, lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Gönlüne başkası girmemeliydi. Tanrı'dan dileğim ben olmalıydım. O sevgi en başta benim hakkımdı. Biricik sevdiğim ben olmalıydım. Gönlüne başkası girmemeliydi. Tanrı'dan dileğim ben olmalıydım.
Tefo sen bu kızı seviyorsun, anladık. Ama kendin